Tamam neyse.
Buraya bak yavrum. Orijinali burada.
Video değildir umarım.
Video. <laughs> Ben ben iki taraftanım.
Yok tarafını belli et ondan sonra.
Ben tarafım ben liberal takılıyorum arkadaşlar.
Tarafını belli et.
<laughs> Kız tarafıyım ulan falan.
Olsan da söylemeyeceksin.
Deniz'le Barış diye paylaşın biz de görebiliyoruz. Ben de paylaşacağım.
Deniz.
Instagram'ınız var mı? Aa, seninkiler de çok güzel. Barış Karaya. Wow.
Deniz konseptiyle
Oha çok güzelim. <laughs> çok güzelim. Ya Bora çekme be öyle.
Nasıl çekeyim?
Ya böyle çekme. Bir de sesin çok kötü çıkıyor.
Yok yok güzel.
Ben de ben. Of.
Bir şey yok be yavrum. Allah Allah ışık. Ne yapayım ışıksız mı çekeyim? Sonra karanlık çıkıyorum diye bana şey yapıyorsun. Heh şöyle. Güzel güzel oynayın ya. Ka- kaç kere oluyor böyle?
Nezahat abla nerede?
Sevdiği yarim nerelerde?